Casino Brothers kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Maçı.
Ben Sinek.
Evet arkadaşlar, bugün iki bin altı yılında diye bir espri yapmayacağım.
Müthiş bir espri öncelikle.
iki bin altı lira hocam.
Çok haklısınız hocam. Maç hocam çok haklısınız.
Hocam iki bin altı lira bir kasamız var. Bu kasa bugün ne olacak?
yüz seksen iki bin olacak.
seksen iki bin hedefimiz hocam. Hemen de evet hocam.
Sana bir şey söyleyeyim mi maça? Bizim kadar relax, böyle ciddiyeti olmayan başka bir kanal biliyor, biliyor musun bilmiyorum. Bizi böyle nasıl sevebiliyorsunuz? Yani biz de kendimizi böyle sevdirdik ya. Ya maça.
Yani hocam demek ki
Ciddiyetsiziz, rahat, relax böyle. Sanki hani bütün bizi izleyenleri böyle bizim ailedenmiş, hani ailendekilerle nasıl ne rahatlıkla konuşuyorsun öyle. Sanki öyleymiş gibi. Donma. Donma. üç aldık.
donma üç.
Güzel. Her neyse.
Klavyenin üstüne uyuyabilirim arkadaşlar.
Evet, her an uyuyabilir.
Az sonra uykumu açacak şeyler İnşallah olur masada. Bakalım bu arada pullar on dört he. on dört. Maviş maviş on dört. üçten sonra altı yirmi yedi. Ee, alacaktık almadık bak son anda. Silver Flins bölgelerinden, alt bölgelerinden oynadık arkadaşlar. Her bir videoda bu telefon neden bir titrer, çalar?
Bak benim de titriyor çalıyor ama sessizde.
Ama ben, ben saygısız bir
Ama şunu, şunu unutma. Tele-, telefondayken sessizde titremez, haberin olsun. yirmi beş güzel ki. Güzel ki. iki daha güzel aslında ama ikinin hem sağında hem önünde.
Sağında önünde hocam.
Hocam.
Hocam beni, ben geliyorum. Şunu uzaklara götürüyorum.
Tamam hocam. Ben devam ediyorum. yirmi beşten bin beş yüz on iki lirayı aldık. Ama, ama ben demek ki maçasız da ben adamım. Maça adam değil arkadaşlar. Ben maçayı, maçaya adam diyen adam değildir. Aksini iddia eden de adam değildir kardeştir. Gelsin bakalım, gelsin. Gelsin, yüzüne de aynısını söylerim. Hiç sıkıntı yok. Yüzüne de aynısını söylerim.
Ah, geldim hocam.
Vay kardeşim geldi, hoş geldi. yediden koyduk güzel kardeşim.
Hocam telefonu ciddi bir savaşa koydum.
En sevdiğim kardeşim. Koydun mu telefonu?
İşte ciddiyetsizlikten bundan bahsediyoruz.
Neden hocam?
<laughs> Yani videoyu bırakıp gittim mesela.
He tamam, ondan bahsediyorsak koy.
<laughs>
Hayır, dediklerimi duydun. Şey, e, pardon.
Adamsın sen. Seni çok seviyorum. altı yüz otuz lira aldık arkadaşlar.
Evet. altı yüz otuz lira.
Kardeşim benim. Özledim bak. Bir daha sakın bırakıp gitme.
Değil mi? Değil mi? iki dakika.
Evet.
iki dakika bile olmadı.
iki dakika olmadı. otuz saniyede bile özledim.
Yapmam yapmam. Şey, telefonun şerefsizliği yaptı azıcık.
Evet. Lütfen bir daha yapma.
Yapmam lütfen.
Çünkü seni ne kadar çok sevdiğimden bahsettim.
Biliyorum, biliyorum.
Biliyorsun zaten.
Videoda izleriz. Ne, ne konularda bahsettiğini görürüz.
Ha doğru. <laughs> Doğru.
yedi arkadaşlar, on dörtün, on dörtün biliyorsun yedi on dört on dört yirmi yedi bomboş.
Kurpiyer yeni geldi. yirmi yedi attı.
dört yüz seksen üç lira boşa gitti. Olsun. Üçüncü elin günahı olmaz.
Sıkıntı yok. Kurpiyer benden eğlensin. Alsın şu parayı benden eğlendir. A T diyor ya. Alın hanımefendiyi benden eğlendirin hesabı.
Ha.
A nokta T.
Anlarsın ya diyorsun. Ha, vereyim mi?
Deme.
Dama.
Deme dayı.
Dama, dama.
Şimdi isimden bize falan filan yapmasınlar.
Evet arkadaşlar, şimdi mafya gelir falan.
Aynen.
yirmi, yirmi yediden sonra
Her gelsin bulsun mafya beni abi. Ben kendimi altın kilitlere kilitledim.
he, ben şey değil, su deposunun içinde kilitledim kendimi.
Ha. <laughs> Aynen. üç üç kere kilitledim ben kendimi. Biz erkeğiz oğlum, değil mi?
Abi. Hadi gelsin bulsun bu arada on bir.
on bir güzel.
on birde de müthiş.
Güzel. Oğlum biz niye sürekli makara yapıyoruz? Biz niye hiç ciddi konuşamıyoruz maça ya?
Ne oldun deme, ne oldum. Tabi.
Müthişsin kardeşim. Müthiş bir gün.
Şimdi ne ile başladıysan öyle devam etmek zorundasın.
on bir, on bir, on bir, on bir.
Şimdi buradan sonra değilsen ne der? Ne, ne olursun? Karaktersiz olursun. Gerek var mı? Gerek yok.
Gerek yok.
Gerek yok abi. Yapacak bir şey yok.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? on birden sonra tahminatör olsa ne derdi?
İki dert. <laughs> He?
Kaçlı iki derdi? Kaçlı iki?
yirmi iki.
<laughs> Şerefsiz ya.
<laughs>
Hala makara yapma peşindesin oğlum. Bir şey söyleyince doğruyu bir makara yapma ya. Tam arasına.
Bak yirmi iki nerede ama?
Ama otuz üç ile yirmi ikinin arasına işte.
Gördün mü? Olur olur. Şimdi ben bir sayıya kilitlenirsem.
Genelde on birden sonra çok atıyor. Zaten tahminatörde de görürsünüz. yirmi iki otuz üç arası dalın abi.
Oh be! iki bin iki yüz altmış sekiz, dört bin dört yüz kırk dokuz oldu kasa. Hemen on dört, yirmi iki, on yedi tek tek atıyoruz. Atıyoruz ne ya? Nefret ediyorum ya. Vallahi kendimden şu an nefret ettim. Attırıverin. Evet, yirmiden sonra son olarak on iki.
Senden şey, sen kesin şey yapıyorsundur ha. Evde gizli gizli TikTok videoları çekiyorsundur.
Hayır.
Ha, yapmıyor musun?
Yapmıyorum. Instagram'dan engelledim.
on dört be! on dört be!
Güzel oldu.
Casino Brothers Instagram adresinde bile keşfette çıkıyor kardeşim.
Abi işte böyle.
Gittim engelledim ya.
TikTok abi.
Engelledim abi.
Cringe. Arkadaşlar YouTuber olmak istiyoruz biz.
<laughs> YouTube oğlu be.
Ama ne, ne üstüne bir şey yapsak bilmiyorum. Şey denesek acaba. yedi T L'lik rulet masası, işte üç buçuk T L'lik rulet masası. <laughs> Yapmayalım mı öyle bir şey?
<laughs> Değil mi?
Gerçekten çok içten güldün lan. Sen de beni çok seviyorsun galiba.
Şey mi?
Çok içten güldün.
Evet, sen de bir git de şey, telefon şarja.
Değil mi? <laughs> Şerefsiz, duydun mu onları?
Yok duymadım da.
<laughs> Ben de bir gideyim ha telefona. Yok yok, şaka maka seviyorum seni. Puh.
<laughs>
Hala. Bu arada altı bom.
Evet, altı bomboş.
Ulan nasıl bomboş on dörtten sonra ya?
Evet, bir liralık masalarla on liralık masaları karşılaştıralım.
bir T L'lik masayla yedi T L'lik masayı karşılaştırdık. İşte.
Bir de ülke ülke değiştirerek rulet oynayalım. O da bir challenge olsun.
Aynen.
Bu arada altı, altıdan boş. Hemen oyuna odaklanalım altıdan sonra.
altıdan sonra ne gireceğimiz belli değil mi ya?
Hemen
on iki tarafı gireceğim şimdi bir de. Alayım şuraları da. Burayı elle manuel.
manuel. otuz altı sırası da kapatacağım mı?
Buraya otomatik.
Otomatik kapatmayacağım galiba. Tamam.
Bekleyiveren gari.
Bekleyiver. yirmi bir ile otuz üçüm boş.
yirmi bir ile otuz üç sen boş ver.
yirmi dört.
Sen on ikiye bak, on ikiye.
Vallahi inşallah onun üçünde gelmez. Çünkü otuz altının sırasında kapattığımız bir bilinir herkes tarafından. Bu arada
Açıyorsun şom ağzını gene.
şom ağzım değil kardeşim. Şimdi ne geldi? altı geldi. altını kimin sırasını? otuz altı sırasını, otuz altı sırasını kapayacaksın.
Neyse sağlık olsun maçake. Bizden önemli mi ya? Maçam benim. Şimdi
Ama bak konuştum mu tek vuracaksın. Ama konuşursam kasayı basacaksın.
on bir, yirmi iki, otuz üç. on bir.
Asyalılara benziyor. Şeye benzettim ya ben bunu.
yirmi. Nesi Asyalılara benziyor lan?
Asakira.
He. Kanka sen otuz üçe bak, otuz üçe. Yok yok. Ya on bir ya yirmi iki ya otuz üç. Hadi bakalım.
otuz üç gelmez abi.
Gelmez mi kankam?
Gelmez. Geçeceksin o işi. Hiç heveslenme. Öbürkülerine bakıyorum ben. otuz üç, otuz üç.
Totem yapıyorsun değil mi?
Abi totemle alakası yok. otuz üç gelmez.
Ananı avradını be. Yanına girdi.
Gelmez baba. Heyecanlandım, gelmez ama işte.
Yanına girdi. Puh! Giden paraya bak. Vallahi çok isterdim. Sevinmeyeceğim diyorum bazen videolarda ama harbiden sevinirdim. Yazık lan. Vallahi yazık. Vallahi yazık. Vallahi yazık. Neyse.
on altıdan sonra Terminator olsa ne derdi?
Karnım ağrı girdi ya. Söyleyeyim mi?
Söyle.
otuz iki. otuz değil ama otuz iki.
otuz iki.
otuz iki yapacaksın. Ben olsam ne derim on altıdan sonra? otuz iki.
Ben de zaten otuz iki komşu bekliyorum. O yüzden otuz ikinin de doldurdum.
Çünkü biliyorsun benim tahminlerim çok şeydir. Top düşer ben söylerim.
Aynen. Top düştükten sonra söylüyorsun.
Çünkü tahmin. Ben söylerim.
otuz beş geldi. O da olur.
otuz beş.
Fark etmez diyelim.
Var orada da baba. Yani benim tahminlerimde herkes bilir, top düşer ben söylerim. Ne hikmetse de tutar.
<laughs> Top düştükten sonra değil mi?
Top düştükten sonra.
Ne hikmetse tutar ama yani.
Bilmiyorum yani onu.
Hep tutar ama top düştükten sonra.
O benim şeyim.
Sen harikasın ya.
Mesela yapabilirim şimdi istersen bir tane.
Top düşsün ama daha düşmedi ki.
Ama yok şimdi ta-, sen tahmin etti şimdi.
Dur birazdan söyleyeceğim.
Tamam şimdi ben çünkü kendimi hazırlayayım.
Bahis kapansın.
İçimden geçen rakam altı çıktı ama şimdi benim içimden geçmeyen rakam altı.
Şimdi ne düşer maça? Geçme.
Geçme.
Geçen yani düşen ne diyorsun? Ne gelir diyorsun?
Geçen şimdi düşer diyorum. Ne gelir diyeceğim.
Ne gelir diyorsun?
Bak şimdi az daha dönüyor top.
Söyleyeceksin değil mi?
Bak şimdi. on yedi geldi, altıda gördün.
Aynen.
Çünkü bak. Ha, şov yapmadım ya herkes görsün.
altıdan harbiden çıktı ya. <laughs> Yani altı gelmez dedin değil mi?
altıda dedim ben.
O otuz yedi rakamın içinden bir tanesini yakaladın.
altı gelmez dedim. Yakaladım hocam.
Helal olsun. on yediden güzel koyduk bu arada çakma çam.
on yedi gelir dedim sana. on yedi gelir dedim.
Bak bu güzeldi. Vallahi güzeldi.
sekiz yedi yüz elli dört.
Güzel oldu lan şaka maka.
Güzel para.
Makara yaparken şeyi kaçırdım galibiyeti. Vallahi güzel oldu.
Ha, ben de dedim neyi kaçırdım dedim hani. Hemen bir hesabı. Heyecanlıyız. Broly. on yediden sonra. Ne gelir arkadaşlar? Nitekim on iki geldi.
Abi on yediden sonra niye almadık ki otuz beş komşuyu ya?
on iki geldi. Ayşe bunları söyleyip de almaman ilginç. Kafan başka yerde mi, dağınık mı, ben de bunu bilemiyorum. on iki geldi, on ikiden sonra süper. Süper, on ikiyi severim.
on yediden sonra ben niye böyle bir şey yaptım ben anlamadım ki.
on ikiyi severim. beş, yirmi dört.
Yok, niye böyle bir şey yaptım şimdi onu söyleyeceğim sana. yirmi dördün komşusuna atar seker diye yaptım. Normalde altı yirmi bir alacağım zaten.
Evet, on ikiden sonra bir, iki, dört, beş, altı, on bir, on iki, on üç, on beş, on yedi, on altı, her yerde oldu. yirmi biri geçti. otuz altı da elli altı lira paracık var.
Güzel. Güzel oldu.
Vardı şurada bir hafif bir heyecan yaşadım. Çünkü bir on iki ay yirmi biri geçerken bir içim bir pırpır etmedi değil. Evet. otuz, on sekiz ve dokuza tekimizi attık arkadaşlar otuz altıdan sonra. Yani ilk üç rakamı oynadık. Onlar belli.
Ben anlıyorum kankam seni.
Dakikalar on beş, on sekiz.
Dakikalar on sekiz olsun, on sekiz. Dakikalar on beşi göstersin, on üçü göstersin ama sayı on sekiz olsun. Hadi be.
Evet, topumuz dün çok erken düştü.
Hadi be. Geri dön. Ulan yirmi bire gir be.
İnanılmaz kötü. Abi bak sana bir şey söyleyeyim mi? O düşüşten belliydi hiçbir bok olmayacağını. İnanılmaz kötü düştü.
Geri sekti aslında. Güzel yerde düştü ama bilmiyorum. Çok geri sekti ya.
Evet, dört. dörtten boşaldık.
Na, ne? Oğlum saçma sapan maça.
Hayatım.
Rasim Ozan gibi olmadım mı ya? <laughs> Hayda. Beyler ne diyor ya? Kardeşim ben bir şey demedim. beş saniye geri sarın. Adamın ne dediğini dinleyin. Ben dört düştükten sonra top ne dedi? İzleyin abi, yorum yapın. Ben ben halkın takdirine bırakın. Ben hiçbir şey demiyorum abi. Hiçbir şey demiyorum.
Ben de bir şey demiyorum. Çünkü
İyi iyi iyi, yirmi beş de güzel.
çünkü orada art niyet olmadığını herkes biliyor ve maça Maçanın öyle bir şey yapmayacağını herkes biliyor. Maça Severler Derneği olarak mahalle iskambil kağıdı dağıtıyoruz.
Maça severler der ya. Adamsın dostum.
Nasıl?
Güzel. İskambil kağıtlarından eskiden ev yapardık ya biz. Sen yapıyor muydun maça?
Ev mi?
Valla.
Aa, yapmazdın.
Böyle üçgen üçgen koyuyorduk. Dur şuna basayım.
Helal olsun, iyi el becerim var.
Ama sen ne olsun istiyorsun?
<laughs>
<laughs> Bir dörtten boşaldık diyorsun. Bir el becerim var diyorsun.
Hocam, hocam sen çok çok kötü art niyet. <laughs>
Oğlum sen ne yapmanın peşindesin? Tövbe tövbe. Özür dileriz herkesten.
Hocam biz iskambil kağıdını koyardık. <laughs> Öyle mi?
Ulan Türkçe kadar güzel bir dil yok ya.
Öyle mi? Vururduk daha da.
İki.
İki.
İki be.
Vururduk daha da.
İki be.
İki.
Ama hacım ben bir şey anlatıyorum, oraya girdin. iki. Ne oldu?
İkiye takılı kaldın. İki ne oldu? Bak ne oldu.
Ne oldu? Bak ne oldu?
Bak ne oldu şimdi.
Abi ne oldu? Abi ne oldu? iki bak üç bin yüz doksan iki abi.
Koyarlar. Koyarlar. Koyarlar.
Hadi bakayım. Hadi bak bak bak. Şş, işine bak. İşine bak. dokuz oldu. Ne abi gidelim artık ya. Çıkalım hadi masadan ya. Abi hadi gidelim.
Biraz daha oynayayım ben.
Biraz daha mı?
Ha. Sen anlat anlat. Ben muhabbeti şu an sevdim.
<laughs> Seversin ya ben.
Muhabbeti sevdim. Yok yok seversin yalanı demeyeceğim.
Ne?
Söyle ne anlatıyordun?
Yetmez mi?
İskambil kağıtlarını koyuyordun.
Koyardık bir vururduk dağılırdı yani, anladın mı? Şey gibi dik. Yani tabii.
Gerçekten mi?
İki tane çeşit vardır ya. Bir normal kahvehanelerde.
Ulan.
Bir de böyle ne derler onun ismine ya? Bak unuttum.
Vay be. Şu, şu masadan bana çık diyorsun ya. Yazıklar olsun sana ya. Veriyor şu an masa.
Kumarhane kartlar ya bir de. Onlar dururdu dikine bak. Öbürküler durmaz. Oh be kardeşim, limonata gibi geldi. yedi en sevdiğim rakam.
Ne alaka lan?
Soğuk ya.
Vay. Ama yo. Ama
Sıcağı da var limonata.
yo. <laughs> Ben.
yedi ile limonatanın bağdaşmasını mı?
Ha, onu onu anlamadım aynen. Ben kurpiyere aşık oldum galiba maça. Ben de. Ulan Kemal Sunal'la şey geldi aklıma, Güdük Necmi. Hayır takçıları valla. Bu video harbiden nasıl bir video bu ya? Biz biz nasıl siz bizi oğlum biz resmen var ya onunu avradım.
Benim azıcık uykum geldi ama yediden sonra beş alan alan.
Top nerede düştü? İyi izle bak. Bize kaç yarar? Bir yarar. on dört yarar, iyi izle. Birin içinden çıktı abi. Usul usul gidiyor gidiyor. yirmi dört bunlara yarar diyor. İyi beş boş, ben buraya yerleşeyim.
beş, beş, beş.
Buraya yerleşsin. Hoş geldin.
Hocam çıkalım dedim, dinlemiyorsun beni ya.
Oğlum bekle tamam son el ya.
Bunu burada. Ya ben bu kadını bir yerden birisine benziyor da ben bunu çıkaramadım ya. Kime benziyor ya? Hocam beşten sonra nereler oynadık?
Kadın çok güzel ya.
Lütfen.
Val, kurpiyer val.
Bu geçenki videoda mı dedim ya bunu? Dur hatırlamıyorum.
Hangisini lan?
Perşembe günü sohbet videoları dedim.
Hatırlamıyorum ki.
O videoya geliyor bu. Aynı böyle bir şey oldu harbiden.
Hat dejavu mu oldun?
Yok.
Puh! Bomboş lan.
Hayır. Dedim perşembe günleri dedim sohbet videoları yapalım.
Kötü oldu bu.
Rulet oynayalım ama sohbet edelim hesabı. Aa, onun gibi bir şey oldu işte. Onu demek istiyorum. otuz. Hocam iki bin lira başladık. dört bin lira kar.
Neyse.
Gidelim diyorum ama sen beni dinlemiyorsan. Ee, ama gene on beşe basıyor arkadaşlar.
Kurpiyeri tam sövecektim.
Ben anlamadım burada.
Ya tamam son el son el.
Yorumlara hashtag sinek inadına e, bırak diye bir <laughs> hashtag atıyoruz.
Son el, son el.
Hocam son elde üç bine indin hocam. Yapma gözünü seveyim de. Bari otuzdan sonra nerelere bekliyoruz? Siyah pulları bekliyoruz diyelim.
Ya on beş gelsin yeter ya. Başka bir şey istemiyorum. Yok on beş, on dokuz, sıfır, otuz iki, yirmi altı.
Bu video azıcık sohbetli, hafif anlatımlı oldu. Arka hadi hadi. on altı bomboş kardeşim, olmaz. Olmaz, olmaz. Geldiğin yere gidiyorsun.
Kanka dur, germe beni ya lütfen.
Bak germeyeyim de kardeşim, gene bin lira, bir, bir buçuk milyar karımız var bak gene. Erken yoldan ayrılan karla döner diye bir laf var. Bulur, bulamazsınız çünkü ben ürettim şimdi. Aa, on altı lira, he, oldu. Allah.
Aynen.
Ne?
Geriye yapacağım böyle, yapacağım ya. Gelecek.
Ne yapıyorsun ya?
Bak geçen el otuzdan sonra on beş bekledim. on altı, on altıdan sonra bırak bırak.
on altı siktir et de şimdi altmış oldu orası.
otuz iki bekliyorum.
Ben gidiyorum.
otuz iki bekliyorum. Oğlum bekle ya.
Ben otuz iki abi geldi, yirmi üç geldi. Hadi hadi geçmiş olsun. Bitti. Bitti, yirmi üç geldi. yirmi üç geldi. Kalbim şeyim koçum kıçım.
Be.
İşte bu be.
on dokuz be.
İşte bu. Çıkma dedim bu masadan. Bu masadan çıkma dedim ben sana.
<laughs> Ulan ne adamsın lan.
Bu masadan çıkma dedim.
Hadi tamam sonlandır hadi hadi.
Bu masadan çıkma dedim.
Hadi sonlandır.
Ben biliyorum. Ben biliyorum çünkü bu parayı kazanacağımızı biliyorum. Evet, altı bin lira aldık arkadaşlar.
Bak şunu unutma. Şunu da unutma. Ben sana şöyle söyleyeyim. Bana çık çık diyorsun ya.
<laughs> Kim dedi onu?
Sen. Şunun bir küsuratını basayım da.
Kim çık dedi? Allahu Teala seni çarpar.
Tövbe estağfurullah.
Vallahi çarpar, ben öyle bir şey.
Oğlum karıştırmasana, tövbe tövbe.
Vallahi çarpar, ben öyle bir şey dedim. Evet söyle.
Sen öyle bir şey demedin mi?
Ben demedim kardeşim, video var, hadi bakayım. Çık demedim, çık.
Tamam on birde bıraktım.
Çık derim mi?
Sana diyorum ki bak bir Las Vegas sözü.
Heh.
Bu ruleti kazanırken bırakmak zordur ama kaybederken imkansız. Bak kazanırken bile bırakamazsın bu oyunu. Kaybederken imkansız bırakmak. Anladın mı?
Anladım.
O yüzden oynayacağım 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 dedim. dokuz geldi. Tamam beyler. Videoyu sonlandırıyorum.
Ama o laf maça geçmez. Bak bir buçuk milyarken bile ben çıkardım o masadan. Çünkü ben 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 azıcık farklı bir insanım.
Aynen sen sen biraz garanticisin. Aynen. O zaman videoyu sonlandıralım.
Evet arkadaşlar, güvenilir bahis siteleri, Instagram adresimiz Casino Brothers iki S güvenilir adresler arkadaşlar. Açıklama kısmında değil, yorumlara bırakıyoruz, sabitliyoruz.
Yorum kısmında Tahminatörle birlikte yer almakta.
Tahminatör linki orada, oradan da Tahminatörü indirebilirsiniz arkadaşlar. Casino Brothers.
Yorumlar kısmında arkadaşlar başa tutturduk. Oradan ulaşabilirsiniz.
Like atıp yorum yapmayı, subscribe olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Abone olalım arkadaşlar. Seviyorum sizi. Dikkat edin.
Hemen erken toplanalım ya. Şu bin sekiz yüz aboneli kanalı gene yapalım ya.
Vallahi yapalım lan. Bu sefer kapanmayacak. Hadi hep birlikte yüklenelim. Yorum, beğeni. Bekliyoruz beyler.
Kısa bir sürede oldu zaten.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.
See you later. Work. See you.
See you world.
İşine bak.
İşine bak.